Oh be ya. Sonunda yalnız kalabildik. Vallahi bunlar yüzünden ikinci günümüzü de kutlayamayacaktık neredeyse, değil mi?
Alemsin ya.
Öyledir. Neyse, şimdi çıksak 3 saat oradayız.
Nerede?
Abant'ta harika bir otel ayarladım bize. Restoranı da sabaha kadar açık. Şöyle çok güzel yemekler yapmışlar.
Aferin onlara.
Beğenirsin değil mi?
Beğenirim beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Hadi yürü gidiyoruz.
Hadi. Bir dakika. Şaka yapıyorsun değil mi?
Kızdı mı ki?
Hayır ama biz böyle her günümüzü kutlarsak batarsın sen.
Ben? Saçmalama. Ben senin için hiçbir masraftan kaçınır mıyım?
Ama oteli ayarlamadın değil mi? Saçmalama.
Ya. Yok artık. <laughs> Gideceğim Abant'tan otel ayarlayacağım sen de. Tabii ki de hayal yani o.
İyi bari.
Ama istersen arayayım ayarlayayım bak.
Yok yok. Aa, arama.
Peki tamam, sen bilirsin.
Açsana.
Gerek yok.
Canım aç, belki önemli bir şey.
Alo.
Selam, Ada ben. Nasılsın canım? Ne oldu, inme mi indi, sesin çıkmıyor?
Sesiniz gelmiyor ki.
Yapma ya. Çok üzüldüm. Telefonunu kimden aldın biliyor musun? Önder'den. Ne yaparsan yap benden kurtulamazsın yani.
Sesiniz gelmiyor. Benim kapatmam lazım. Aa. Allah Allah.
Ne oldu, kimmiş?
Hiç biri aradı da sesi gelmiyor. Böyle bir cızırtı falan. Sapıktır ya.
Canım sapık olsa numarasını gizler de arar. Kesin tanıdığımız birisi. Ara.
Yok artık.
Canım arasana. Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Ben senden bir şey saklayacağım. Hayatta olmaz o. Çarpılırım vallahi.
Hı.
Ha. Ben sana bir şey saklarım, cezalandırırsın.
Açıyor.
Alo.
Aa Ada, nasılsın? Ne haber?
Sevgilinin yanındasın değil mi? Ondan açmıyorsun telefonu.
Evet, çok iyiyim. Sen nasılsın? Keyfin nasıl?
Benden kurtulamayacağını biliyorsun değil mi?
Önder ne yapıyor?
Önder'le işim olmaz benim. Ben seni istiyorum.
Hadi ya. <laughs> Çok güzel ya. İnşallah daha sık görüşürsünüz Önder'le.
Benim yerimi tutmuyor değil mi o kız? Hep beni arıyorsun.
Hadi canım, Kanlıca mı? Ha, Kanlıca gitmişler.
Ama merak etme. Bundan sonra seni asla bırakmayacağım.
Anladım. Çok sevindim ya vallahi. İnşallah daha sık görüşeceksiniz Önder'le. Ben şimdi kapatmalıyım. Çok selam söyle Önder'e.
Öpüyorum sevgilim.
Sana da. Sana da.
Ne yapmışlar?
Ne yapsınlar işte, Önder'le iyi geçmiş.
Çok sevindim ya. Ama böyle bir sakinlik çökmedi mi üzerine son dakikalarda, değil mi?
<laughs> Değil mi ya? Başta esti gürledi, ondan sonra bir tatlılıklar, şirinlikler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler canım.
<laughs> Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Önder yok mu?
Bilmem, haberleşmedik bugün. Ben yemek yemeye geldim. Karnım çok aç.
Ha öyle mi? Ne vereyim size hanımefendi?
Spesiyallerinizden birini önerirseniz.
Mesela, bakın Almila soslu dana bonfile var. Sevgilime özel bir yemek. Dikkat ettiyseniz ismini zaten sevgilimden alıyor.
Neden olmasın? Ondan alayım ben.
Tamam. Üstüne de size buz gibi bir almilatte getiriyorum o zaman. Sağ ol.
Bir şey değil.
Ne yapıyorsun sen burada?
Sence ne yapıyorum?
Bak ne yapıyorsun bilmiyorum ama çok yanlış bir şey yapıyorsun şu an.
Yok canım, daha önce yaptığımız şeyler. Çok güzel vakit geçirmiştik, yalan.
Ya bak o zamanlar ben senin normal bir insan olduğunu zannediyordum, tamam mı? Böyle manyak olduğunu bilmiyordum ki. Hem ayrıca biz ayrıldık, kaç sene geçti üstünden.
Geçti ama ben seni hala unutamadım ki.
Ya unutsaydın ben mi dedim unutma diye? Başka birini bulsaydın.
İstesem bulurdum ama ben seni istiyorum. İlk günkü gibi aşığım sana.